Merhaba arkadaşlar. Bu haftanın müzik dehası Johann Sebastian Bach. 21 Mart 1685'te Almanya'nın Eisenach kasabasında dünyaya geldi. Bach ailesinin bütün fertleri 3 kuşaktır müziği meslek edinmişlerdi. Johann Sebastian Bach müziğe babasından aldığı klavsen ve keman dersleriyle başladı. 7 yaşında okula başlayan ve ilk okuma yazmayı ve Latinceyi öğrenen Sebastian 10 yaşında yetim kaldı. Kendisinden 14 yaş büyük olan ve kilise orgçuluğu yapan ağabeyi Johann Christoph onu yanına alır ve org çalmayı öğretir. İyi bir soprano sese ve kulağa sahip olan Sebastian 15 yaşındayken Lüneburg Müzik Okulu'na kabul edilir. 3 yıllık eğitiminin ardından da Weimar'daki bir orkestrada keman ve org çalmaya başlar. Yeteneği ve disiplinli çalışması sayesinde dikkatleri üzerine çeken genç müzisyen kısa süre sonra Amsterdam'daki bir kilisede org çalmaya başlar. Bağımsız ruhu kimi zaman dik başlı davranışları nedeniyle kilise yönetimiyle başı derde giren Bach, sık sık yakınlardaki Lübeck kentine izinsiz olarak gidip devrin önde gelen org ustalarından Dietrich Buxtehude'yi izlemektedir. Sonunda iş değiştirir ve Mühlhausen Kilisesi'nde yeni bir göreve atanır. Ancak burada da ortaya koyduğu kompleks müzik aranjmanları ve yenilikçi tarzı nedeniyle yeterince basit ve alışılagelmiş bir müzik icra etmediği için kilise yönetimi tarafından sıkça eleştirilir. 21 yaşında kuzeni Maria Barbara ile evlenir. Bu evlilikten 7 çocukları olur ancak 4'ü hayatta kalır. Weimar Dükü Wilhelm Sarayı'ndaki yeni görevine başlar. 22 müzisyenin görev aldığı orkestrada keman ve org çalan Bach, 1714 yılında orkestranın başına geçer. O artık Almanya'nın en önde gelen org yorumcusu olarak da kabul görmektedir. Weimar'da Dük Wilhelm ile kardeşinin arasındaki aile içi sorunlar orkestra üyelerinin yaşamını zorlaştırmaya başlayınca Bach 1717 yılında genç Prens Leopold'un orkestra şefliği teklifini kabul eder. Müziğe büyük ilgi duyan işverenin himayesinde farklı enstrümanlar için sonatlar ve konçertolar bestelemeye devam eder. Sosyal ortamlarda alçak gönüllülüğü ile tanınan Bach, devrin Brandenburg Dükü'nün onuruna bir dizi konçerto besteler.
Bu eserler daha sonra müzik tarihine Brandenburg Konçertoları olarak geçecektir. Prens Leopold ile uzun seyahatlere çıkar. Bunlardan birinde evinden 3 ay ayrı kaldıktan sonra geri dönen besteciyi kötü bir sürpriz beklemektedir. Giderken sapasağlam bıraktığı eşi Maria Barbara aniden ölmüş, 4 çocuğu öksüz kalmıştır. Aradan bir yıl geçtikten sonra 36 yaşındaki besteci yeni tanıştığı genç şarkıcı Anna Magdalena ile evlenir. Aynı günlerde işvereni de evlenir. Ancak genç prenses müziğe kocası Prens Leopold kadar ilgi duymamaktadır. Sonuç olarak Bach ve orkestrasının geleceği tehdit altındadır. Bach, 4 oğluna iyi bir eğitim sağlayabilmek ve genç karısından yeni doğacak çocuklarının masraflarını karşılayabilmek için bir kez daha iş aramaya başlar. Bu süreç Thomas Kilisesi'nde orgçu ve eğitmen olarak işe kabul edilmesiyle son bulur. Bach geri kalan yaşamını Leipzig'teki Thomas Kilisesi'nde sürdürecektir. Thomas Kilisesi'ndeki ayinlerde icra edilmek üzere kantatlar besteleyen Bach, barok müzik döneminde yeni bir çığır daha açmaktadır. Önceleri yalnızca vokal ya da yalnızca enstrümantal müziklerin icra edildiği ayinlerde artık orkestra eşliğinde korolar görev yapmaktadır. Bu kantatların en başarılı örneklerinden biri Bach'ın 1734 yılında bestelediği Noel Oratoryosu'dur. Yaşı ilerledikçe tıpkı kendinden bir asır sonra müzik tarihine adını yazdıran ancak giderek işitme yetisini kaybeden bir başka dahi, Alman besteci Ludwig van Beethoven gibi Bach'ın da görme sorunları ortaya çıkar. Bu olumsuz gelişme bestecinin müzik çalışmalarına sekte vurur. Bir İngiliz cerrah tarafından yapılan göz ameliyatı Bach'ın sağlık durumunu düzelteceğine tamamen kör olmasına yol açar. Bir süre sonra da ardından yüzlerce beste, ikinci karısı Anna Magdalena'dan ancak 6'sı hayatta kalabilen 13 yeni çocuk daha bırakarak 28 Temmuz 1750'de yaşama veda eder. Uzun süre bir kilise yorumcusu ve eğitmen olarak anılan Bach'ın dehası ancak ölümünden yarım asır sonra Mozart, Beethoven, Chopin, Mendelssohn gibi ünlülerin ona duyduğu saygıyı dile getirmelerinden sonra fark edilebilmiştir. Bu haftaki müzik dehamız Johann Sebastian Bach'tı. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.